Merhaba arkadaşlar, Bim Marketlere on üç Kasım Cuma günü hangi ürünler geliyor? En net ve gerçek kataloğundan, resmi listesinden sizlere sunuyorum. Buyurun başlıyorum. H P marka on dört inç laptop geliyor dört bin beş yüz lira. Özelliklerini listeden okuyabilirsiniz. Devam ediyorum. Oppo A beş iki bin yirmi cep telefonu geliyor iki bin üç yüz lira. Özelliklerine bakalım. Dondurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Dijitsu otuz iki inç uydu alıcılı Ready televizyon bin lira. Heifer kablosuz şarjlı dikey süpürge dokuz yüz lira. H P Pavilion Gaming dört yüz kulaklık iki yüz lira. H P Pavilion Gaming dört yüz çanta yüz seksen lira. H P Pavilion Gaming iki yüz mouse yüz otuz lira. Sony marka Bluetooth kulaklıklar yüz elli lira. Philips Power Life buharlı ütü arkadaşlar iki yüz altmış lira. Fakir şarjlı el süpürgesi iki yüz otuz lira. Şarjlı saç sakal favori düzeltme aracı arkadaşlar. Aprilla marka, isterseniz şarjlı isterseniz normal pille kullanabiliyorsunuz. elli lira fiyatı. Kumtel konvektör ısıtıcı iki bin wattla çalışıyor yüz kırk lira. Fakir Frida saç kurutma makinesi iki bin iki yüz wattla çalışıyor yüz lira. Dijital yazı tahtası Starcom'dan geliyor otuz lira. Bir resmi daha var. Özelliklerine bakalım arkadaşlar. Tek pille çalışıyor. altı aya kadar çalışıyor. Katlanır yatak arkadaşlar. Ebatları doksana yüz doksan santim yüz seksen lira. Plastik sandalye altmış lira. Koridor barfiksi elli lira. Oval dikiş kutusu on lira. İçinde malzemeleri var tabii ki. Bebek örme eldiveni on beş lira. Kız ve erkek çocukları için kazaklar pembe mavi on sekiz lira. Işıklı çocuk çizmeleri otuz lira. Bebekler için panduflar on sekiz lira. Gezer marka. Büyük boy A B S valiz yüz on beş lira. Orta boy A B S valiz yüz lira. Küçük boy kabin boyu A B S valiz doksan lira. Şok amaçlı dolap altmış yüz yetmiş beş otuz bir buçuk santim ebatlarında iki yüz otuz lira. Kumtel dinamik ankastre set bin lira. Arden'den on sekiz parça seramik yemek takımı iki yüz lira. Bakın net resimlerle sunuyorum. Altışar tane servis tabağı, çukur tabak, çorba kasesi ve kenarları altın yaldızlı on sekiz parça. İkili dikdörtgen kase altın yaldızlı yirmi sekiz lira. Yine altın yaldızlı kayık tabaklar on beş lira.
Altın yaldızlı gondol tabak yirmi üç lira. Salata kasesi yirmi beş lira. Normal kaseler de arkadaşlar yirmi lira. Altılı pasta tabakları altın yaldızlı yetmiş lira. Altın yaldızlı iki katlı kurabiyelik otuz yedi buçuk lira. Ahşap standlı büyük gondol. Arkadaşlar bu servis tabağı, meyve tabağı, salata kasesi olarak kullanılabilir. otuz lira fiyatı. Çok güzel bir bakın görüntüsü var. otuz lira. Chefs marka yanmaz yapışmaz tek fiyat ürünler on altı lira. Peki ne var bunlarda? on iki santimetre tencere, on dört santimetre tava, on dört santimetre sahan, tanesi on altı lira. Bonera marka çift kuplu cam kapaklı tava yirmi sekiz santimetre yetmiş lira. Yine Bonera marka yirmi sekiz santimetre tava elli lira. Çiğ köfte tepsisi otuz sekiz santimetre yirmi lira. Krom sini tepsi altmış beş santimetre otuz lira. Tek fiyat düzenleyici ürünler arkadaşlar. Yumurta saklama kapları, saklama kapları. Tanesi yedi lira. Lav marka tereyağlık, altı plastik üstü cam on lira. Chef's tek fiyat bıçak çeşitleri rengarenk arkadaşlar. Şu sarı olan ikili olarak satılıyor. sekiz buçuk lira. Dekoratif ağaçlar on lira. Lav altılı ayaklı tatlı kasesi yirmi beş lira. Çamaşır kurutmalı Casilda Home'dan altmış lira. Naturlove'dan fincan ve demlik seti arkadaşlar. Buna Çin çayı set diyorlar. Fincan iki yüz yirmi mililitre, demlik üç yüz mililitre, toplam fiyatı kırk lira. Rakle marka konseptli meşrubat bardağı beş yüz yetmiş cc yedi buçuk lira. Kamuflaj polar bereler, boyunluklar on lira. Kamuflaj desenli avcı eldiveni yirmi beş lira. Kamuflaj sırt çantası otuz lira. Kamuflaj avcı yağmurluğu medium, large, X large ebatları var kırk üç lira. Kamuflaj desenli çoraplar kırk kırk dört numara arasında yedi lira. Avcı çizmesi de geliyor arkadaşlar kırk birden kırk dörde kadar otuz lira.
Kadın kapüşonlu fermuarlı Velsoft sivitler small, medium, large, X large ebatları var. Tanesi otuz sekiz lira. Leton marka kadın tam fermuarlı Moonline Sweat medium ve large gelecek. Fiyatı kırk lira. Erkekler için de Leton'dan kapüşonlu sweatshirt medium, large, X large ebatları gelecek. Fiyatı kırk lira olacak arkadaşlar. Erkek trekking botlar kırk birden kırk dört numaraya kadar elli lira. Kadın kapüşonlu kadife spor takımı small, medium, large, X large ebatları olacak. Fiyatı altmış lira. Kadın erkek eşofman takımları small, medium, large, X large kırk liraya geliyor. Şeritli simli pançolar yirmi lira. Pomponlu ev terlikleri yirmi beş lira. Sütyen yıkama topu dört lira. Kadın el çantası on beş liraya geliyor. üç ayrı rengi var. Erkek el çantası yirmi lira. Lisanslı pijama takımları kız ve çocukları için tanesi otuz lira. Ne var üzerinde? Frozen var, Mickey var ve Minnie var arkadaşlar. otuz lira. Çocuk kol saatleri, desenleri rengarenk, fiyatları on üç lira. Barbie balerin bebek otuz lira. Çocuk lollipop lastik toka çeşitleri yedi lira. Oyuncak güzel evim Piccola Modi'den geliyor arkadaşlar. Mutfak var, banyo var, salon var. Bakalım şöyle. Tanesi yetmiş beş lira. Dondurma oyun hamuru seti Artcraft'tan geliyor otuz lira. Artcraft'tan kinetik oyun kumu, inşaatla alakalı olan kutu var on beş lira. Bir de arkadaşlar cupcake'li olan kutu var on beş lira. Ortaokul tüm dersler soru bankası on lira. İlkokul tüm dersler soru bankası yedi lira. İlkokul tüm dersler yaprak testler beş lira. Unutulmayan masallar Pinokyo, Pamuk Prenses, Kırmızı Başlıklı Kız, Parmak Çocuk ve Jack'in Fasulye Ağacı tanesi dört lira. Değerler eğitimi karma kitapları Kırmızı Kedi Çocuk'tan Havuç Koştu, Küçük Zürafa, Kirpi ve Balonlar, Pamuk Karardı, fiyatları üç lira yirmi beş kuruş. Maceracı Kaşifler ve Bilgi Yarışması kutu oyunları tanesi yirmi beş lira arkadaşlar. İşte bu ürünlerin hepsi on üç Kasım Cuma günü BİM market raflarında olacak. En net ve tek tek liste halinde sizlere sundum arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.